Doğamız gereği sosyalleşmeye, çevremizdeki insanlar tarafından beğenilmeye ve kabul görmeye ihtiyaç duyarız. Fakat bazen farkında olmadan uyguladığımız yöntemler karşımızdaki insanlara hoş görünmez veya yanlış anlaşılabilir. Bu da onları olumsuz etkilediğinden sosyalleşmemizi engeller. Bu yüzden de bazı insanlar bunun tamamen doğal karizmaya veya yeteneğe bağlı olduğunu düşünmeye başlar. Ama aslında kabul görmek, sevilebilir olmak veya onaylanmak sürece biraz çaba, hayal gücü ve doğaçlamayla kolayca eğitim alabileceğimiz bir şeydir. Şimdi sizlere çekirdeğinize kapanmış biri olsanız bile insanları kazanmanıza yardımcı olacak kusursuz ve etkili ipuçlarının bir listesini hazırladım. Dilerseniz gelin 12 maddede bu ipuçlarının neler olduğuna hep beraber bakalım. 1. En başından itibaren kendiniz gibi yapın. İnsanlar üzerinde özel bir izlenim bırakmak istiyorsanız onlarla sıcak ve pozitif bir bağlantı kurmak için çaba göstermeniz gerekmektedir. Aslında burada bahsettiğim konu kazan kazan sisteminden ibaret ve bunun için en samimi olanı ise bir gülücük ile başlamaktır. Ancak yine de sadece bir duygu da yeterli değildir. El sıkışma, omuza hızlıca dokunma veya kısa bir sarılma gibi kişiselleştirilmiş bir dokunuş da bu konuda önemli bir rol oynar. Buradaki en önemli şey ise karşınızdakinin enerjisini hissetmeye ve vücut dillerini kendi hareketlerinizle takip etmeye çalışmaktır. 2. Kendileri hakkında konuşmalarını sağlayın. Çoğu insan kendisi hakkında konuşmayı sevdiği için bu durumdan faydalanabilirsiniz. Bu yüzden onlara hobilerini, ziyaret ettikleri yerleri veya ziyaret etmek istedikleri yerleri, hafta sonu planlarını ve çok daha fazlasını sorun. Fakat yine de aklınızda bulunsun, çok özel sorular sormamaya özen gösterin. Çünkü bu karşınızdaki insanı bazen rahatsız edebilir ve sizi itici kılabilir. Ayrıca soracağınız soruların cevaplarının basit bir evet veya hayır ile kapanabilecek sorular olmasından kaçının. Bunun yerine karşınızdaki kişinin daha fazla konuşmasını sağlamak için neden veya nasıl gibi sorularla yönetilebilecek konular oluşturmaya özen gösterin. 3. Her ikinizin de paylaştığı benzer özelliklere vurgu yapın. Genelde insanlar kendilerine biraz benzeyen insanlardan etkilenme eğiliminde olurlar. Ve bunun bir de adı vardır. Benzerlik cazibe etkisi. Siz de konuştuğunuz kişiyle benzer olan özelliklerinizi bulmaya çalışın. Müzik zevkiniz, izlediğiniz spor yayını, hobileriniz veya yapmaktan zevk aldığınız diğer alternatifler gibi. Bunu öğrendikten sonra da bu kişiyle bu etkinliğinizin tadını çıkarabileceğiniz bir randevu oluşturabilirsiniz. Aslında gayet basit gibi duran ve önemli gibi görünmeyen bu gibi durumlar insanların size kişisel olarak bağlı hissetmelerini sağlamak ve çevrenizde olmanın keyfini çıkarmaları için harika bir yöntemdir. 4. İnsanların en çok mücadele ettikleri şeylere iltifat edin. Bazı övgüler içimizde güzel duygular uyandırır. Sadece iltifat etmek de birinin mutlu olması için yeterlidir. Doğal olarak bunu yapmanız size bir şey kazandırmaz. Fakat bu yaptığınız sizi karşıya hoş ve sıcak gösterir. Bu yüzden bir kişinin en çok uğraştığı şeyi fark etmek ve onu o konuda övmek her iki taraf için de zamanla samimiyetin anahtarı olacaktır.
Örneğin bu kişinin bir projede gece gündüz çalıştığını bildiğinizi ve bunun büyük bir başarıya dönüştüğünü varsayalım. Onun için yapmış olduğunuz bu destekleyici övgüler bu kişide derin bir memnuniyet uyandıracak ve gerçekten mutlu olup hatta kendisiyle gurur duymasını sağlayacaktır. 5. Beden dilinize daima dikkat etmeyi unutmayın. Karşınızdaki kişiler fark etmese bile bazı beden hareketleri karşıda olumsuz etkiler bırakabilmektedir. Örneğin kollarınızı ve bacaklarınızı çapraz bağlamak başkalarına üstünlük tasladığınızı, güvenilemeyeceğinizi veya bir şey sakladığımızı söyleyebilir. Bu yüzden sizin için her ne kadar zor olacak olsa da duruşunuzu her zaman açmaya çalışın. Yapabileceğiniz en iyi şey omurganızı ve bacaklarınızı düz tutmak ve avuçlarınız diğer insanlara dönükken ellerinizi açık tutmaktır. Ayrıca yüzünüze rahat ve davetkar bir görünüm katmak, diğer insanların çevrenizde daha rahat hissetmelerini ve doğal olarak da sıcaklığınızı da daha fazla hissetmelerini sağlayacaktır. 6. Kusurlarınız hakkındaki gerçeği paylaşın. İnsanlar mükemmel gibi davranmaya çalıştıklarında bu durum bazı insanları amansızca size karşı art niyet sahibi yapabilmektedir. Bu yüzden bazen karşınızdaki insanla zayıflıklarınızı ve başarısızlıklarınızı paylaşmak dürüst görünmenizi sağlayabilir. Ve bu da çevrenizdeki insanların sizinle daha yakın ve daha etkileşim içinde hissetmenize olanak tanıyabilmektedir. Fakat yine de aklınızda bulunsun, aşırıya kaçmadığınızdan emin olun ve tüm başarısızlıklarınız veya kötü alışkanlıklarınız hakkında konuşmayın. Aksi takdirde etki tam tersine de dönebilir. 7. İlk şaka yapan siz olun. Arkadaşlık ilişkilerinde herhangi bir alandaki gerilimin gevşemesini beklemek yerine eylemde bulunan ilk kişi olmak iyi bir başlangıç olabilir. İçinde bulunduğunuz durum, üzerinde çalıştığınız şeyler veya olası bir olay hakkında komik ve zararsız bir yorum yaparak ortamı yumuşatabilirsiniz. Bunu yaparak da odadakileri dostça bir şekilde kazanma şansınız olacaktır. Ancak insanların kimliklerine veya kendileri hakkında değiştiremeyecekleri şeyler üzerinden şakalar yapmamaya özen gösterin. Çünkü bazen bu konular aşırı hassasiyet içerdiğinden durum tam tersi olarak yansıyabilmektedir. Ayrıca zaman zaman kendiniz üstünden de espriler yapıp kendinize de gülmeyi unutmayınız. 8. Başkasının şakalarına da gülün. Bir önceki açıklamada ilk şaka yapan siz olun dedim ama başkalarının atmosferini de daha dostane hale getirme çabalarını desteklemek için onların şakalarına da gülümseyin. Her zaman her şaka komik olmayabilir belki ama bazen yapacağınız ufak bir tebessüm bile o kişilere destekleyici olacak ve onları dinlediğinizi görmelerine yardımcı olacaktır. Zaten kötü şakaları bile iyi bir atmosfer ortamında mükemmel şakalara dönüştürebilmek mümkündür. Bu şekilde de diğer insanları da etkiler ve herkesin iyi hissetmesini sağlarsınız. Ve şunu sakın unutmayın, kişileri mutlu etmek için şakalarını olmasa bile onlara gülümseyin. 9. İlginç olmak, ilginizi çekmek. Çoğu zaman insanlar dinlemek yerine konuşmaktan hoşlanırlar ve sadece onlara dikkat edenleri takdir ederler. Bu yüzden olabildiğince dikkatli bir dinleyici olmak istiyorsanız konuştuğunuz kişinin söylediği cümleleri destekleyici veya tekrarlayıcı yollarla ona karşı kullanın. Örneğin biliyorum, haklısın, kesinlikle veya doğru söylüyorsun gibi. Bu arada bu tekniğe duygusal olarak yansıtıcı tepki de denilmektedir.
10. Etrafınızdaki insanlar için bir mıknatısa dönüşün. Atmosferinizi sessizliklerle doldurmak yerine çevrenizdeki insanları hevesli şekilde kısa, anlamlı veya daha uzun sohbetlere çekin. Hatta bir seviye daha yüksek olmaya çalışın ve aptalca görünmekten korkmayın. Bir süre sonra pozitif enerjiniz fark edilecek ve insanlar hevesle size katılıp etkilenecektir. 11. Başkalarının arkadaşlarıyla da arkadaş olun. Benzerlikleri olan ortak arkadaşlar gibi insanlara sahip olmak bizim için gerçekten önemlidir. Çünkü hayatınızın birçok alanında arkadaşlarınızın olması işlerinizi kolaylaştıracaktır. Ayrıca ortak düşüncelere sahip insanlar birbirine karşı daima daha yakın hissederler. Bu yüzden de olabildiğince arkadaşlıklarınızı ilerletmekten çekinmeyin. 12. İnsanları beklemedikleri anda şaşırtın. Basit şekilde açıklamak gerekirse insanlara hoş sürprizler yapmak onlara olağanüstü iyi bir his verir. Bu yüzden başkalarını şaşırtmaktan ve onlara sürpriz yapmaktan çekinmeyin. Örneğin işteyseniz ve kendinize bir kahve almak istiyorsanız meslektaşınıza sormadan onun için de bir tane alıp gelebilir ve ona tatlı bir sürpriz yapabilirsiniz. Görünürde bu şaşırtıcı eylem uzun süre o arkadaşınızın aklında kalacak ve size karşı olabildiğince iyimser ve arkadaş canlısı davranacaktır. Bu arada örnek üstünden de belirtmekte fayda var. Arkadaşınızın kahve sevdiğinden de emin olun.